Gelecek hakkında kaygı yaşayan daha fazla öğrenci görüyor musunuz? İklim değişikliği sadece bir çevre sorunu değil, insan hayatlarını ve toplumları derinden etkiliyor. Bu etkileri ve G B S'nin nasıl yardımcı olabileceğini birlikte inceleyelim. İklim değişikliği mevcut sağlık sorunlarını daha da kötüleştiriyor ve yeni sorunlar ortaya çıkarıyor. Sıcak hava dalgaları sıcak çarpmasına yol açarken, değişen yağış düzenleri su yoluyla bulaşan hastalıkların yayılmasını artırıyor. İklim değişikliğiyle şiddetlenen hava kirliliği, solunum yolu hastalıklarını daha da kötüleştiriyor. Bu sağlık riskleri, çocuklar, yaşlılar ve önceden sağlık sorunu olanlar da dahil olmak üzere savunmasız grupları orantısız şekilde etkiliyor. Bu kırılganlıkları anlamak, etkili müdahale için çok önemlidir. İklim değişikliğinin sürekli tehdidi, ruh sağlığı üzerinde olumsuz bir etki yaratıyor. Eko-kaygı, iklim yası ve çaresizlik duyguları giderek daha yaygın hale geliyor, özellikle de gençler arasında. Aşırı hava olayları travmaya, yerinden edilmeye ve kayıplara yol açarak ruh sağlığını daha da etkileyebiliyor. Bu ruh sağlığı sorunlarını tanımak ve ele almak, öğrencilerimizi ve topluluklarımızı desteklemek için hayati önem taşıyor. Çevreler yaşanamaz hale geldikçe, insanlar taşınmak zorunda kalıyor. Yükselen deniz seviyeleri, çölleşme ve aşırı hava olayları hem ülke içinde hem de sınır ötesinde iklim kaynaklı göçü tetikliyor. Bu yerinden edilme, geri çekilen bölgelerde aşırı kalabalığa, kaynak kıtlığına ve iş ile konut için artan rekabete yol açabiliyor. Göç desenlerini anlamak, bu zorlukların yönetilmesinde kilit öneme sahiptir. Yerinden edilme, toplulukları dağıtır ve kaynaklar üzerinde baskı oluşturur. İnsanlar çoğu zaman evlerini, geçim kaynaklarını ve sosyal ağlarını kaybederler. Bu durum, artan yoksulluk, eşitsizlik ve toplumsal huzursuzluğa yol açabilir. Yerinden edilen nüfuslara yardımcı olmak ve onların yeni topluluklara entegrasyonunu sağlamak için etkili planlama ve destek gereklidir. Sürdürülebilir çözümler geliştirmek için yerinden edilmenin temel nedenlerini anlamamız gerekiyor. İklim değişikliği, mevcut sosyal ve siyasi gerilimleri daha da kötüleştirebilir. Su ve toprak gibi kıt kaynaklar için rekabet, çatışmalara yol açabilir. İklim kaynaklı göç, topluluklar arasındaki ilişkileri de zorlayabilir. Bu gerilimlerin giderilmesi, adil kaynak yönetimi, kapsayıcı yönetişim ve çatışma çözüm mekanizmaları gerektirir.
Her düzeyde işbirliğini teşvik etmeli ve dayanıklılık inşa etmeliyiz. Coğrafi Bilgi Sistemleri, yani C B S, iklim değişikliğinin etkilerinin mekansal boyutlarını analiz etmek için güçlü araçlar sunar. Coğrafi Bilgi Sistemleri, C B S, savunmasız nüfusları haritalayabilir, göç modellerini izleyebilir ve aşırı hava olaylarının risklerini değerlendirebilir. Bu verileri görselleştirip analiz ederek, hedefe yönelik müdahaleler geliştirebilir ve daha dayanıklı topluluklar oluşturabiliriz. C B S, iklim değişikliği, insan toplumları ve çevre arasındaki karmaşık etkileşimleri anlamamıza yardımcı olur. Öğrencilerinizi iklim değişikliğiyle mücadele edecek bilgi ve becerilerle donatmaya hazır mısınız? C B S T ders planlarını keşfedin, iklim değişikliği verilerini müfredatınıza entegre edin ve öğrencileri yerel etkileri analiz etmek için C B S kullanmaya teşvik edin. Daha sürdürülebilir ve adil bir gelecek inşa etmek için birlikte çalışalım.